Değerli kardeşimiz, Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. Ve rahmetullahi berekat. Değerli abi nasılsın? İyi misin?
Allah razı olsun kardeşim. Sen nasılsın?
Hamdolsun çok şükür. Fani Alemde Olunca kanalını takip eden değerli kardeşlerim.
Allah iyilik versin.
Evet, neredeyiz?
Allah razı olsun kardeşim.
Bursa'dayız. Hamitler'deyiz. Ali Bostancı Camii'nin oradayız.
Ziyarete gelmişler bize, Allah razı olsun kardeşim. Sağ olsun, eksik olmasın. Allah onları inşallah saadetle ziyaret etmeyi nasip etsin size de bize de inşallah.
Abi Sadat kim? Şimdi soracaklar Sadat kimdi?
Allah razı olsun kardeşim.
Ne diyeceksin Sadat için?
Yani bilen bilir.
Bilen bilir.
Bilen bilir abi.
Gençlere tavsiyen Şerefettin abi.
Gençlere tavsiyem Allah için namazını kılsınlar, Allah için yaptığı işleri niyet etsinler. Allah için her şeyin başı niyettir. Niyeti, önce niyet getirsin, ondan sonra Allah için yapsınlar.
Değerli kardeşlerim, Menzil-i Şerif'e davet ediyoruz sizleri. Gidin, orada güzel bir mekan var. Her türlü ortam var. Gidin nasiplerine karşı.
Gidin görün Allah için yani.
Yani gidin de görün dünyanın kaç bucak olduğunu, değil mi? <laughs>
Bak dünya değişiyor mu değişmiyor mu?
Ya.
Değişmiyor dersi gelsin.
İnanmazsın değil mi?
Kafasına kafama kurşun sıksın değişmiyorum derse. Ama Allah için söyleyecek yalnız.
Allah olsun. Allah olsun. Hangi bahçenin gülüsün sen?
Menzilin gülüyüz biz abi, Allah razı olsun.
Maşallah. Dikenli mi dikensiz mi? <laughs>
Dikensiz gül olur mu abi? Dikenli olacak tabii gül.
Maşallah. O zaman gülelim geç.
Gülü seven dikene katlanacak.
Allah senden razı olsun. Evet değerli kardeşim, görüyorsunuz. Muhabbet böyle bir güzel muhabbet. Bu samimiyetlik
Tövbe. He. Ve o menzile gittiği zaman ateşe gömlek giymişsindir demektir kardeşim.
o kadar.
Başına ne gelirse Allah'tan diyeceksin, boyun eğeceksin.
O kadar kardeşim.